Şu an neredeyiz?
Merhabalar.
Pazar Senggol'dayız. Yani Pasar Senggol Endonezya Festivali'ndeyiz. Geçen sene ben burayı keşfetmiştim. Daha önce eski videolarımda gördüyseniz eğer iki kere ben Endonezya'ya gittim geldim. Böyle de Endonezya özlemimizi gidermiş oluyoruz diyelim. <laughs> Haydar'ı da ilk defa getirdim. Haydar, nasıl buldun festivali?
Çoğu buradakiler...
Güzel yemekler var ama tatman lazım.
Hayır hayır şöyle.
Aslında görünüşleri bizim yemekler gibi değil.
Evet, görmüşler.
Ama hani yediğinde gayet böyle değişik tatlı ve lezzetli yemekler var.
Evet. Birkaç tanesini gözüm kesti. Adlarını bilmiyorum ama bakacağız.
Ya onu ben de bilmiyorum, o dediğin eklem bacaklı yemeği bilmiyorum. Onu ben de yani bilmediğim şey yemem. Ama çoğunluk tavuk ve etten oluşuyor.
İlk daha yeni başladım.
Zaten Müslüman ülke olduğu için bu konuda problem yaşamayız.
En sevdiğim. En sevdiğim. Ama Asya mutfağından etkilenmişler, o belli yani.
Neyden?
Asya mutfağından etkilenmişler.
Ya Asya mutfağı derken zaten Asya'da bir ülke burası.